Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni hava tahmin videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Sisteme bakalım önce. Sistem 10 Ocak'tan başlıyor. Akşam saatlerinden. Şöyle bakıyoruz. Yani burada bir kar yağışı gözükmüyor. İstanbul merkezde bir kar yağışı görülebilir. 13 ve 14 13 pardon 12 ve 13'ünde yani cuma ve cumartesi bir kar yağışı görülebilir. Bakıyoruz. Trakya'ya bir kar yağışı vermiş ve Çanakkale, Tekirdağ'da bir kar yağışı vermiş arkadaşlar. Kaçında? 16 ve 17'sinde kar vermiş Tekirdağ, Çanakkale ve İstanbul'un yani güneyinde de olabilir. Merkezde yağmur şeklinde görülmesi bekleniyor. Şöyle bir daha bakıyoruz. Trakya'da yağmur görülebilir 20 Ocak'ta. Arkadaşlar isterseniz şöyle bir hemen 800 YP'den bakalım arkadaşlar. Soğuklar nasıl? Burada bir Sibirya kökenli soğuk geliyor. Bu soğuk İstanbul'a kar yapıyor 12 ve 13'ünde Cuma ve Cumartesi günü. Cuma akşam saatlerinde başlayan kar cumartesi normale çeviriyor arkadaşlar. Yani Cuma günü sulu kar, cumartesi normal kar olması bekleniyor. Pardon, kar olması bekleniyor. 14'üne bakıyoruz. Burada yine bir sistem geliyor. Yani bir sürü sistem geliyor. 3 ayrı bir sistem var burada arkadaşlar. Dediğim gibi 20'sinde doğuya kar yağışı görülebilir. Zaten kaçında burada başlıyor? 13 ve 10 kaç 15 16 17 17 arası güzel bir kar yağışı vermiş sistem arkadaşlar. Sesimden dolayı kusura bakmayın. 26'sında zaten yani burada bir sıcaklar geliyor gidiyor yani. 21'inde geliyor gidiyor arkadaşlar. Sonra bir daha kar yağışı geliyor. Burada sistem bitiyor işte 26'sında. Yani kar yapar mı? Yapabilir. Balkanlardan geliyor bu soğuk bizlere. Yani dediğim gibi cuma ve cumartesi güzel kar yağışı alabiliriz arkadaşlar. Hemen Türkiye haritasından bakalım. Şöyle Türkiye. Evet, bakın burada da gözüküyor arkadaşlar. Cuma ve cumartesi güzel kar yağışı alıyor. İstanbul merkez ve Trakya tarafı, Çanakkale, Tekirdağ'da alabilir. Ankara için kar yağışı muhtemel. Samsun, Trabzon ve Karadeniz şehirlerimizde güzel bir kar yağışı görülecek. Yani 15-20 santim bir kar yağışı görülebilir. Yükseklerde yani daha yüksektir de.
Burada bir daha bir sistem geliyor aslında 17'sinde ama bu sistem Trakya tarafına soğuk yapıyor. İstanbul merkeze de yani kar yağışı söz konusu değil. Bakın burada sıcaklar geliyor. Gidiyor sonra yani kendisini burada soğuklara bırakıyor. Bir derece olarak gözüküyor. Yani bu sistem güzel olur inşallah. Yani değişmez. Yine bir kar yağışı alabiliriz aslında. Alma ihtimali de var İstanbul'un. Şöyle maksimum sıcaklık haritasından da bakalım. Şu an İstanbul'da hava sıcaklığı eksi 1 ile 7 arasında, yani hissedilen eksi 7 derece. Şöyle bakıyoruz. 4 derece İstanbul. 3 dereceye düşüyor. Yani fazla bir soğuk düşüşü yok aslında bu günlerde. Yani burada artıyor sıcaklık. Kaçında? 26'sında hava sıcaklığı tekrar 11-12 dereceye çıkıyor. Yani bugünlerde o güzel karşı yağışı alacağız arkadaşlar. 12'si ve 13'ünde, yani cuma cumartesi güzel kar yağışı alabiliriz. İnşallah bu sistem değişmez arkadaşlar. Yani sistem gün gün değişiyor. Yorumlarda da belirtiyorum arkadaşlar. Yani sorularınızı da sorabilirsiniz yorumlarda. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür